Ha, Xuda kabul ke.
Allah razı olsun.
Amin. Şimdi Bülent'i ne yapacağız Bülent'i?
Ben yok, kayboldu ben
Vallahi Bülent dedi ben geleceğim dedi.
Ben yok. Ben öldü.
Öldürek mi onu, dövek mi?
Muhtar olsun.
Muhtar vursun mu onu?
Vursun ya. Vursun ya. Vur lan. Vur vur.
Onu dövdüm.
Ha?
Onu dövdüm.
Ne yapak onu, ırmağa atak onu.
Abi öldü ya. Bir ay yok. Bir ay gelmez.
Bir ay gelmez değil mi?
Ölmüş bile.
Çalışmıyor.
Gitti işe gitti.
Allah Allah. Hangi işe gitmiş?
Ben bilmiyorum.
Fabrikada mı çalışıyor?
Ya bırak ben taşıyorum.
Değil mi?
O
Eşeğin tekidir vallahi ya. Ne işi var?
Eşek, eşek, eşek.
Vallahi zaten eşektir. Vallahi doğru söylüyorsun.
Ondan akıllıyım ona.
Vallahi sen akıllısın. Vallahi o eşektir.
Kapı fakir o.
Tamam Zeki boş ver Zeki ya. E Zeki bu kim ha?
Ha?
Zeki bizi arar.
Arar.
Yarın Zeki ararız tamam mı yarın? Ha, yarın Zeki ararız.
Ne bu? Bu deme ya.
Şimdi sen Bülü için ne diyorsun Bülü için?
Çaresi tek.
He?
O da ondan.
Şimdi sen Bülü için ne diyorsun?
Bir de ölmüş, bir de ölmüş.
Şimdi sen Bülü için ne diyorsun?